Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte This Not My Neighbor, yani bu benim komşum değil oynayacağız. Yani ben bunu daha dün yükledim ama gerçekten çok güzel bir oyun. Ve bu oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer oynamak isterseniz Play Store'dan veya başka bir yerden indirebilirsiniz. Hemen başlayalım. Ediyorum. Bu ne ya? Neyse. Şimdi böyle adamlar var yanında gördüğünüz gibi, gözleri falan. Başka farklı kişiler de var böyle olan. Biz de şimdi bunları bulup apartmana sokmayacağız. Hemen oynamaya play'e basalım. Eğer uzaylılara yakalanırsak onlar bizi götürüyor. Kaybediyoruz. Şimdi başlayalım. Skip diyorum. Buralarını geçeceğim. Çünkü çok önemli değil. Şimdi birileri gelecek. Günün listelerinde kimler var? Bir sürü kişi var. Günün listesinde. Tamam. Selam Selen Hanım. Bakalım Selin'le yani bir dörtte pardon. Şimdi Selin'le bu. Bu da ikizim. altmış dokuz doksan altı evi arayalım bakalım. altmış dokuz doksan altı. Tamam, şimdi bekliyoruz ikizin açmasını. Ben bu kadından şüphelenmiyorum. Yani açıkçası. Bazıları da insan kılığına girilmiş olabiliyor. Açmadım. Bunun kardeş... Sen, sen listede yoksun. Yoksun. Ben bunu geçirmeyeceğim. Çünkü listede yok. Bir dakika. Bir dakika. otuz üç on iki. Benim kardeşimin de evde olması lazımdı. Çünkü günün listesinde yok. Hadi geç şuradan. İyi bir şekilde atlattık. Hello. Varsın. Eşi varmış. Kaçtı. Kaçtı lan. Hı. on bir on dört yirmi beş. on dört yirmi beş. Arayalım evi. Ne diyor? Hello. Ya. Evde yokmuş. Evde yokmuş. Tamam. Birinin sesinde var. Her şeyini getirmiş, okey. Bu adam okey diyorum.
Açacağım açacağım hadi. Good afternoon. Gönül listesinde var. Bakayım oğlum. Evet. Bunun kardeşimiz zaten. Kardeşi evde yoktur. Çünkü o da günün listesindeydi. yirmi altı altmış sekiz. Muhtemelen açmayacaklar çünkü kardeşi de dışarıda. Çünkü günün listesinde var. Açmazsa şaşırmam. Açarsa direkt göndereceğim. Aa, şaşırmadım. Bu normal bir adam. Şöyle. Bazıları kılığa da bürünmüş olabiliyor. Açar mıyım sana ben? Bilmiyorum. Tamam. Gir. Beni götürmeyin ha. Sonra eğer çok fazla uzaya sokarsak. Kimsin oğlum sen? Hayırdır lan sana? Günün listesindesin. Yoksun. Unutmuş. Tamam. Şimdi. Evet, tekrar dolduracağım orasını. Günün listesinde. Tamam. Şimdi bunun biz bir evini arayalım gibi. Eşi varmış. Tamam. Eşi evde. Tamam. elli bir yirmi üç. elli bir yirmi üç. Şimdi eğer açarsa evdedir. Tamam, geçireceğim. Açmazsa evde değildir. Açtı. Yokmuş evde. Geldi mi? Geldi. Şimdi bütün şeyler uyuyor. Açacağım ya. Gir. Herkes de bugün güzel günün listesinde.
Lan ben bunu ilk defa görüyorum. Yanlış, yalnız yaşıyormuş oğlum. Milkman doğru. Aa, ben seni ilk defa görüyorum burada. Apartmanı arayalım. Açarsa evdedir. Kaçtı lan? kırk bir yirmi iki. kırk bir yirmi iki. Şimdi açmıyorum. Ay. Ay. <laughs> Tamam. Oğlum yakışıklıymış ha. <laughs> De varsın. Ben geçireceğim bunu. Beni kaçırır mısın? Ne? Ha. Hı? Ne? Şimdi geçiyorum. Ay bir sürü kişi soktuğumu hissediyorum ya. Ella. Herkes de böyle olamaz ya. üç bir. Lan bu dudaklar ne yapıyor? Arayalım. Milestone. E bunu içeri sokmak istemiyorum. Ne? Ha? Ben kimi aradım? Lan! Abicim. Görüşürüz. otuz üç on iki. Niye açacaktı lan? Sen neden açıyorsun? Gördünüz mü? Nasıl kalsın geçiriyordum. Kandırıyorlar işte böyle. Tabii ki. Gelin gelin vatandaş gelin. Selam. Gün listesindesin. Abin içeride.
Arayalım. yirmi altı altmış sekiz. yirmi altı altmış sekiz. Kişiyi daha sokuyordum az önce. Açması lazım çünkü evde. Evet. Evde değilmiş. Hmm. Tamam. Ya sen günün listesindesin, geçebilirsin sen. Bakın bana öyle. Şimdi. Her şey tamam. Şimdi geçireceğim zaten. Bu arada ses nereden geliyor derseniz yemek yiyorum. Gir. Hello. Ay. Şey düştü oğlum. Şimdi. Lan. Anlamıyorum çok. Tamam, sorry. üç dört. Tamam. Alf'la yaşıyormuş. Kapıcı. Kapıcı. kırk iki elli sekiz. kırk iki elli. Açmazsa o da listededir. Gördünüz mü listede? Evet. O zaman listede değil. Değilmiş evde. Geldi mi? Geldi. Tamam, evdeymiş onun eşi. Güveniyorum lan sana. Bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi, bu geldi. Bir kişi daha gelmesi lazım. Sonra listede bitiyor. Diğerleri de uzaylı zaten. Gitsinler gitsinler. Tamam. Şimdi geçireyim. Durun. Tamam lan. Açacağım. Lan. Az önce ya az önceki uzaylıydı oğlum.
Az önceki uzaylıydı ya. Neden geçirdim ki? Sen kimsin oğlum? Aha, hata yaptım. Uzaylıydı. Şimdi bu kapıcını açacak. Ya kafamı karıştırdınız iyice ya. Ya kapıcı mı maçı mı? kırk elli sekiz. <laughs> Öleceğim ama. Hoppa. Ya gitti şimdi kocasını öldürdü ha. Lan. Ölmemiş. Lan. Bu o zaman. Kafam iyice karıştı oğlum. Önceki uzaylı mıydı? Değildi galiba. Apartmanda diyor. Ya bu ne ya? Oğlum kafamı iyice karıştırdılar bunlar. Sokmayacağım. üç. Valla kafam karıştı. İçerideki uzaylıysa affet. Ba ba ba. Hmm. Tamam be. İçeri girmek ister misin? Şimdi. Oğlum kafanı s**. Bu ne oğlum ya, gördünüz mü? Üç tane geçtim lan. Lan. Hepsinin aynı kişi olması şaka mı? Tabii. İşim. Ben neden bin dokuz yüz doksan elli beşteyim? Good afternoon. Hı hı. Hı hı. Nerede? Neredeymişsin? Tamam. on üç kırk altı. on üç kırk altı. Açmazsa adım Elif değil.
Lan. Anan. Moda mı? Lan. Çocuğu galiba. Çocuğuymuş oğlum. Bunlar kardeş mi bilmiyorum ama twin two twin two. Sen geleceksin zaten. Sen günün sesinde varsın. Perfect. Ya seni sokmak istemiyorum ama. Lan. Seni sokmak istemiyorum. Sokayım mı? <laughs> Az önce birisi şeydi. Uzaylıydı. Seni o zaman sokacağım. Gir. Az önce iki tane uzaylı yakalamıştım, o yüzden. Soktum. Ama neydi lan?
Sahile.
Çökerken sahile.
Birisi.
Korktum lan. Ödüm bu. Gördünüz mü? Neyse. Bugün de uzaylılarla bir dans eşliğiyle geçirdik. Bir sürü kişi soktum. Onların hepsi de uzaylıydı değil mi? Hmm. Nasıl kapattılar gözümü? Ödüm koptu oğlum. Neyse. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Serbest. Çünkü beleş. Eğer bu test not my neighbor, yani bu benim komşum değil serisinin devam gelmesini istiyorsanız tam tamına sizden beş like istiyorum. Eğer gelmesini istiyorsanız beş like atın. Atın. Neyse, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.